Doktor Nesrin Gündoğan Üzer, Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı Ürün Güvenliği ve Denetimi Genel Müdürlüğü AB Teknik Mevzuat Daire Başkanı'nı ben kürsüye almak istiyorum. Çünkü burada bu Yeşil Mutabakat Eylem Planı'ndan bahsederken sabahtan beri panellerde konuştuğumuz bir konu vardı. O da Avrupa Yeşil Mutabakatı süresince gerçekleştirilen mevzuatın Türkiye ile uyumu. Bu konuda bir kendisinin sunumu olacak. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ticaret Bakanlığı olarak bugün burada olmaktan ve katkı vermekten mutluluk duyuyoruz. Bu kapsamda bu değerli organizasyonu düzenleyen başta Yavuz Başkanımız olmak üzere tüm PAGEV ailesine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ben izniniz olursa ilk başta sunumumu halihazırda içinde olduğumuz yasal düzlemi anlatarak aslında başlamak istiyorum. Çünkü biz yeşil mutabakat kapsamında yapacağımız yenilikleri sıfırdan başlamıyor olacağız ülke olarak. Biz halihazırda aslında Avrupa Birliği'nin mevzuat ekosistemine dahil olmuş durumdayız Gümrük Birliği kapsamında. Peki bu nasıl işliyor? Aslında hani birçoğunuz belki konuya hakim olabilir ama kısaca bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere 1995 yılında Türkiye ile Avrupa Birliği arasında Gümrük Birliği imzalandığında, Gümrük Birliği Anlaşması imzalandığında ve bir Gümrük Birliği tesis edildiğinde tüm eş etkili önlemlerin kaldırılması, yani vergilerin kaldırılması karara bağlanmıştı. Fakat bu anlaşma aslında daha büyük bir entegrasyon ve bir dönüşümü de hedeflediği için bu kapsamda aslında Avrupa Birliği'nin ürün güvenliği ya da ürün mevzuatlarının da Türkiye tarafından üstlenilmesi de karara bağlanmıştı. Bu ne anlama geliyor? Avrupa Birliği'nin bu temel kuralları, yani ürün güvenliği nedir, teknik düzenleme nedir, uygunluk değerlendirmesi ya da piyasa gözetimi ve denetimi nedir gibi temel kavramlar bugün itibariyle ülkemize Avrupa Birliği ile eş olarak üstlenilmiş durumda. Türkiye tam anlamıyla uyumlu durumda. Öte yandan tabii bir de ürün mevzuatlarımız var. Türkiye ürün mevzuatları alanında da hem bu bir sorumluluk Türkiye için ama bu sorumluluğu yerine getirdiğinde ne kazanıyor ülkemiz, imalatçılarımız ve ihracatçılarımız? Bugün Türkiye örneğin diyelim ki bir makine mevzuatı ya da cep telefonu diyelim. Bu mevzuatı ülkemize uyumlaştırdığında ülkemizde imalat yaptığı ürünü ülkemizde belgelendirebiliyor. Bunun için Avrupa Birliği'ne gitmesine gerek yok. Ve burada imal ettiği ve belgelendirdiği ürünü de doğrudan Avrupa Birliği'ne gönderebiliyor. Yani malların serbest dolaşımı sağlanmış oluyor. Biz şöyle diyoruz, aslında bir üyelik sürecimiz devam ediyor ama bu alanda aslında biz yükümlülüklerimizi yerine getirdiğimiz noktada bir üye ülke haklarına sahibiz hali hazırda. Dolayısıyla aslında şu anda bizim cebimizde bir 25-30 yıllık bir deneyimimiz var. Evet, çok yeni bir ekosisteme giriyoruz. Yani sistem baştan değişiyor, kartlar yeniden dağıtılıyor. Ama Gümrük Birliği sürecinde olduğu gibi sıfırdan başlamıyoruz. Konuya daha hakim bir şekilde, yani 1-0 başlıyoruz bir 30 yıllık süreçten önce diyebilirim.
Bir küçük açıklama da yapmak istiyorum. Aslında Sabriye Hanım da söyledi. Şimdi yeni gelen mevzuatlar, şimdi öncesinde işte makine direktifi, cep telefonu mevzuatına baktığımızda işte cep telefonu nedir, işte nasıl üretilirse güvenli olur, ben bunu nasıl belgelendirebilirim ve işte Sanayi Bakanlığı ya da işte Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu gittiğinde neye bakmalıyı gösteriyordu. Fakat şimdi karşımızda bambaşka, yani çok daha geniş, daha yatay dediğimiz mevzuat düzenlemeleri geliyor. Ve bu aslında sadece yeşil dönüşümle de sınırlı kalmıyor. Evet, diyor ki makine böyle üretilir, plastik böyle üretilir, bu böyle böyle dönüştürülür. Bunun yanına bir de şunu ilave ediyor aslında. Sen bu ürünü, bu ham maddeyi nereden sağladın? Bunu sağlarken aslında sen özel yükümlülüğünü de yerine getirdin mi? Buradan niye kastediyor? Etik yükümlülüklerini yerine getirdin mi? Diyor ve siz Türkiye'de imal etmediyseniz o ürünü, işte Çin'den alındıysa ya da işte dünyanın başka bir ülkesinden alındıysa diyor ki zorla işçi çalıştırılmamış ürünlerin gönderilmesi gerekiyor Avrupa Birliği'ne gibi gibi aslında, ya da çocuk işçi kullanılmamış ürünler, insan haklarına saygılı ürünler. Dolayısıyla aslında biz diyoruz ki evet, güvenli ürün, teknik düzenlemesine uygun ürün, atık, yani doğaya, çevreye saygılı, zarar vermeyen ürün, bir taraftan da insani değerleri de merkeze koyan bir ürün gibi böyle genişleyen bir mekanizmada bütün bu mevzuatların geldiğini göreceğiz peyderpey. İşte bunların ilk uygulamaları da gelmeye başladı. Batarya mevzuatı, ekotasarım mevzuatında olduğu gibi. Aslında tüm katılımcılarımızın da üzerinden geçtiği gibi, yani bu kısımları kısaca geçeceğim ama hepinizin de söylediği gibi 2050 yılına yönelik Avrupa Birliği sera gazlarının sıfırlanması yönünde bir taahhütte bulundu. Bu bir iklimsel, çevresel bir dönüşüm, çevresel bir taahhüt. Fakat onun da ötesinde yine 2020 yılında açıklamış olduğu döngüsel ekonomi planı ve sürdürülebilir ürün inisiyatifiyle de bütünsel bir ekonomik dönüşümü hedefliyor Avrupa Birliği. Dolayısıyla aslında sadece kendi ülkesinin değil, dünyada bir dönüşümü hedefliyor ve bunun da zaten birazdan da göreceğimiz üzere birçok ülkede de bunun takip edildiğini ve dünyada da bunun bir trend haline geldiğini göreceğiz. Avrupa Yeşil Mutabakatı aslında sadece belirli ürün gruplarını ya da belirli bakanlıklarımızı, belirli sektörleri hedeflemiyor. Çok büyük, yani tam anlamıyla bir dönüşüm gerektiriyor. Bu noktada aslında tarımsal üretimin de doğaya zarar vermemesi ilgiliyken bir taraftan da işte ulaşım ağlarının da zarar vermemesi gerekiyor ve bunların yenilenmesi gerekiyor ya da plastik sektörünün yeniden dönüşmesi gerekiyor gibi gibi. Döngüsel ekonomi eylem planı da aslında yani Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın tam göbeğinde. Evet, çevresel bir hedef var, çevreyi, iklimi korumamız gerekiyor. Peki ticaret, ekonomi boyutuyla biz bunu nasıl yapacağız? Biz bunu tam anlamıyla bir ekonomik, bütünsel bir ekonomik dönüşümle yapabiliriz. Bu da aslında bütün ürünleri etkiliyor. Ve işte aslında örnek verecek olursak bugün daha çok üzerine durduğumuz atık, plastik öne çıkarken diğer taraftan tarım, gıda, bir iklim kanunu yenilenmesi, ekotasarım mevzuatı gibi aslında bütün mevzuatlar içerisine alan bir döngüsel plan.
Az önce de bahsetmiştim aslında karbon emisyonlarının sıfırlanmasına doğru bütün dünyada bir yarış devam ediyor. Ve bu yarışta Avrupa Birliği 2050 yılını hedeflerken aslında bazı üye ülkeler Almanya, İsveç ve Avusturya gibi aslında 2050'nin öncesinde de zaten bu hedefi gerçekleştirmeye yönelik hedeflerini açıkladılar. Hatta aslında bu işte kuzey ülkelerinde İsveç gibi bazı şehirlerin yavaş yavaş yani emisyon sıfır şehirlere doğru evrildiklerini gördüler. Dolayısıyla aslında biz 2050'ye gelmeden belki dünyanın bazı kesimlerinde emisyonu sıfırlanmış şehirlerde yaşamın başladığına da şahit olacağız. Öte yandan yine aslında Avrupa Birliği'nin işte en büyük rakiplerinden Çin gibi Çin'in de yine işte 2060 yılı itibariyle bu hedefe gerçekleştirmeye hedeflediğini biliyoruz. Öte yandan Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya'da yine bu noktada hedeflerini açıkladılar. Dolayısıyla sadece aslında Avrupa Birliği'ne uyum ya da tek taraflı bir ticaret ortağımıza uyum değil, dünyada tam anlamıyla topyekün bir değişimden bahsediyoruz. Yeşil mutabakattan bahsettik, döngüsel ekonomi eylem planından bahsettik. Peki ülkemizde aslında yasal çerçeve ne, neler yapıyoruz genel itibariyle kısaca bahsetmek istiyorum. Katılımcılarımızın da aslında atıf yaptığı ve bakanlığımız tarafından koordinasyonu yapılan 2021 yılında yayımlanmış bir Türkiye'nin Yeşil Mutabakat Eylem Planı var. Bu bakanlığımız koordinasyonunda fakat tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızın katkısıyla hazırlanan bir eylem planı olarak yayınlandı. 81 tane eylemi içeriyor. Ben bu noktada izninizle aslında çok fazla mevzuat geliyor ama süremiz kısıtlı olduğu için 3 tane mevzuatla sınırlandırdım sunumumu, en ilgili olabileceğini düşündüklerim ve örneklem anlamında. Katılımcılarımızın da sıklıkla aslında vurguladığı Avrupa Birliği'nin atık sevkiyatı tüzüğü çok büyük ve önemli değişiklikler getiriyor. 4 temel ayaktan oluşuyor. Bunların birincisi Avrupa Birliği'nin içerisinde aslında kalan bu maddelerin transferinin kolaylaştırılması. Yine buna bağlı olarak da aslında topluluk içerisinde bu ham maddenin kalması. Dolayısıyla bu aslında bu iki ayak ekonominin güçlendirilmesi, bu kritik ham maddelerin topluluk dışına çıkmaması. Öte yandan ise aslında ithalatçı ülkeye yönelik sorumluluklara baktığımızda ise OECD ülkesi olmayanlara evet atığın gönderilmesini yasaklarken OECD üyesi ülkelere de belirli şartlar dahilinde bu atıkların gönderilmesine yönelik düzenlemeler getiriyor ve yasa dışı atıkla da mücadele etmeyi amaçlıyor. Bu noktada da yine aslında gördüğümüz evet çevre bir tarafta çevrenin korunması amaçken bir tarafta da aslında yine ekonominin birlik içi ekonominin etkinleştirilmesi ve canlılaştırılması ve Avrupa Birliği'nin aslında dünyadaki yerinin daha güçlendirilmesi hedefi çok ön plana çıkıyor.
Burada plastiklerle ilgili aslında tabii TÜZÜK'ün 2023 yılı içerisinde yürürlüğe girmesi bekleniyordu ama gecikme oldu. 2024 yılının ilk yarısında yürürlüğe girecek diye bekliyoruz. Fakat plastiklerle ilgili en son alınan kararda OECD dışı ülkelere 2,5 yıl içerisinde yasaklanması hedefleniyor. Atıkların satışın yasaklanması kararı bağlandı. Türkiye'nin de dahil olduğu OECD ülkelerine yönelik ise 5 yıllık bir geçiş süreci var. Peki biz neler yapıyoruz bu kapsamda? Şimdi TÜZÜK tabii ki aslında başta demir çelik sektörü, hani aslında bizim motorlu taşıtlar ve beyaz eşyalar gibi ihracat lokomotif diye tabir ettiğimiz sektörleri etkileyen bir mevzuat olduğu için, yani atık ham maddesini çok Avrupa Birliği %50'den fazlasını Avrupa Birliği'nden aldığımız için çalışmaların çoğu bu noktaya yoğunlaşmakla birlikte plastik de bunun içerisinde önemli, tekstil, batarya, atık geri dönüşüm tesislerine getirilen yükümlülükler çalışmalarımızın kapsamında. Bu kapsamda Ticaret Bakanlığı bir çalışma grubu kurdu ve bu çalışma grubu şimdiye kadar halihazırda 3 kez toplandı. Hem özel sektör hem de kamunun katılımlarıyla ve bu noktada bir eylem planı ve Türkiye'nin aslında bu mevzuattan kaynaklanabilecek ihracatına ve rekabetçiliğine ve ithalat, yani yine Avrupa Birliği'nden gelecek atığın ülkemize gelişine sıkıntılarını önleyebilmek amacıyla hangi adımlar atılabilir? Bu eylemler belirlendi. Bu kapsamda da alt çalışma grupları kurulacak ve o eylemler kapsamında neler yapılabilir? Eylem bazında çalışılacak sektörümüzle. Bu kapsamda hali hazırda burada yani katılım sağlayamamış temsilcilerimiz de varsa ve katılmak isterlerse memnuniyetle ekleriz çalışmalarımıza. Bir diğer mevzuat taslağı, yürürlüğe giren bir mevzuat, gıda ile temas eden geri dönüştürülmüş plastik materyale ilişkin komisyon tüzüğü. Tüzük yeni, yani 2022 yılı sonunda yürürlüğe girdi. Burada amaç ne? Geri dönüştürülmüş plastiğin Avrupa Birliği içerisinde kullanılması.
Serap Hanım bundan detaylı bahsedecek.
Tamam, o zaman isterseniz geçebilirim ben bunu.
Değil mi Serap Hanım?
Evet, zaten Tarım Bakanlığımızın bir çalışması olduğundan bahsedecektim. Ben bunu geçiyorum izninizle.
Evet, detay verecek çünkü.
Ben aslında sunumlarda da sık sık ismi geçen ve bizde bundan sonra mevzuatların nasıl yazılacağını örnek teşkil edecek sürdürülebilir ürünlere ilişkin çevreye duyarlı tasarım gereklerine dair bir Avrupa Birliği'nin bir regülasyon taslağı var. Şimdi bu regülasyon taslağı neden önemli? Şimdi bu aslında Gümrük Birliği kapsamında bizim hali hazırda uyumlu olduğumuz ve şimdiye kadar sadece işte makineler, bilgisayarlar, cep telefonları gibi ya da işte bulaşık makineleri gibi mevzuatlarımıza yanına bir yatay bir mevzuattı bu. Ve bunu üstlenmiştik. Fakat şimdi Avrupa Birliği diyor ki ben sadece ekotasarımı sadece bu ürünlerle sınırlı tutmayacağım. Mümkün olabilen bütün ürünlere ben bu sürdürülebilir ürün perspektifini yaymayı hedefliyorum.
Bunun için de böyle yatay bir düzenleme getiriyorum diyor. Ve bu mevzuat yayımlandıktan sonra 2024 yılında yayımlanması hedefleniyor. Altında başka başka mevzuatlar çıkacak. Henüz bunların neler olduğunu açıklamadı Avrupa Komisyonu. Hani ilk aşamada tekstilin geleceğini biliyoruz ama çok büyük ihtimalle bu mevzuat yayımlandıktan sonra çok hızlı bir şekilde bir sürü mevzuatın ekotasarıma dair yönetmelikleri çıkacak ve bu bizim ihracatımıza çok önemli etkileri olabilecek bir mevzuat. Sabah da Zeliha Hanım da bahsettiği, aslında Sabri Hanım da biraz açtı. Sürdürülebilir ürün nedir? Mevzuat, hani şimdiye kadar işte ürün güvenliği, teknik düzenleme nedir gibi kavramlar mevzuatımızda vardı. Fakat kullanılmış ürün nedir? Tamir hakkı nedir? Bir ürün daha ilk aşamasında nasıl tasarlanmalı ki gezegenimize zarar vermesin, tamir edilebilsin ve atık haline dönüştürülürken de en uygun bir şekilde dönüştürülsünün mevzuatı aslında ilk kez burada karşımıza çıkıyor. Bu mevzuatla ilgili olarak biz Sanayi Bakanlığımız yürürlüğe sokacak bu mevzuatı, çalışmalarına başladık. Çeviri çalışmaları tamamlandı ve ülkemiz mevzuatı haline getirilmesi için de Ocak ayı itibariyle çalışmaya başlayacağız. Bir de Ticaret Bakanlığı başka neler yapıyor onu da bir kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi bu Yeşil Mutabakat'ın Eylem Planı Koordinasyonu Bakanlığımızda 20 tane de ihtisas çalışma grubu kuruldu. Yani bu Milli Eğitim Bakanlığımızın, Tarım Bakanlığımızın çok çok farklı aktörün dahil olduğu bir süreç. Bu ihtisas çalışma gruplarından bir tanesi de sadece bu sürdürülebilirliğe, sürdürülebilir ürün inisiyatifine yönelik çalışmalar sağlıyor. Ve aslında şu anda işte sahada gördüğünüz ürünlerle sınırlı olmakla birlikte mevzuatlar geldikçe çalışmalarımız genişleyecek ve sektörle çok sık bir şekilde çalışıyoruz bu konulara. Ekotasarımda az önce bahsettiğim gibi ilk mevzuat. Şimdiye kadar bir tane toplantımızı gerçekleştirdik bu kapsamda genel bütün sektörleri kapsayacak şekilde ve burada da biz neyi amaçlıyoruz? Hangi bakanlığımız hangi mevzuat yapacak bunu tespit edelim ki geri kalmayalım. Taslak aşamasından itibaren çalışmalara başlıyoruz. Ayrıca Gümrük Birliği kapsamında hali hazırda elde ettiğimiz haklarımızı da kaybetmemek adına burada inisiyatif almak için çalışıyoruz tüm kurumlarımızla. Bu kapsamda alt çalışma grupları tesis ettik. Ekotasarım, pil, atık ve yapı malzemeleri başladı. Yakın zamanda bunlar da hani sıklıkla bir araya gelindi. Öte yandan yakın zamanda plastik, tekstil mevzuatı geldiğinde tekstil mevzuatını hızlı bir şekilde başlatmayı hedefliyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ben şunu söylemek istiyorum, sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Artık bu yeni düzlemde aslında kurumlarımızın eskiden böyle bir şansımız var ya, tek başına bir mevzuat düzenleme imkanı ne yazık ki kalmadı. Ya da sadece sektörel olarak firmalarımızın sektörel bir bakış geliştirme ile sınırlı kalma durumu kalmadı ne yazık ki. Artık her ürün grubunda faaliyet gösteren firmalarımızın Daha geniş düşünmesi gerekecek imalat yaparken, ithalat ve ihracat yaparken. Aynı şey kamu için de geçerli. Kamudaki tüm aktörlerin çok etkin bir şekilde özel sektöre dahil ederek çalışması gerekecek ki biz hedefimizi, rekabetçiliğimizi kaybetmeden imalatımıza devam ettirerek yolumuza devam edelim. Çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Evet, Nesrin Hanım çok teşekkür ediyorum. Burada sabahtan beri konuştuğumuz tüm konuların aslında mevzuatları ve alt komisyonları kurulmuş. Umuyorum alt komisyonlar altta kalmaz.
Yok.
Çalışıyor o komisyonlar.
Onlar çalışıyor, evet.
Ben korkuyorum hep komisyon işinden. Ne yalan söyleyeyim yani apartman yöneticilerinde de olur ya böyle toplanırlar <laughs> toplanırlar bir şey çıkmaz.
Yok, biz aslında çok aktif çalışıyoruz.
Çıkacak. Güzel.
Çıkıyor. Taslak, Sabriye'nin bahsettiği batarya mevzuatımız hazır.
Ha, evet. O batarya mesela önemli. Evet.
Ekotasarım mevzuatımız başlayacak. İşte tanımlar kısmı aslında çok sabahtan vurgu yapılmış, tanımlar kısmı yazılmış durumda. Ocak itibariyle çok hızlı bir şekilde Sanayi Bakanlığımıza başlayacağız. Biz Ticaret Bakanlığı olarak sadece koordinasyonunu yapmıyoruz. Birebir yazım ve Avrupa Birliği ile müzakereler kısmında ne karşımıza çıkabilir? Hepsini bakanlıklarımızla çalışıyoruz ve işin içindeyiz.
Sayın Bakan'a çok selamlar. O da kendisi sanayici.
Baş üstüne, teşekkürler.
Sayın Bolat, selamlarımızı iletiniz efendim.
Baş üstüne.
Yani evet, hızlı çalışılması gereken bir konu olduğu net. Siz de çok güzel söylediniz. Özellikle şu batarya işine ben fena takığım. Bir de Avrupa Birliği zorladıkça zorluyor bazı şeyleri. Bütün bakanlıklar bütün bakanlıklara burada çağrı yaptı ama anladığım kadarıyla bütün bakanlıklar bütün bakanlıklarla <laughs> çalışıyor. Evet.
Şöyle söyleyeyim aslında Zeliha Hanım, hızlı çalışıyoruz ama temkinli çalışıyoruz.
Heh.
Özel sektörün, firmalarımızın, derneklerimizin hepsinin katkıları bizde. Hani farkındayız önümüzde olan sürecin. Ondan emin olabilirsiniz.
Evet, aslında daha önce biz hep eskiden değil birkaç sene öncesine kadar konuştuğumuzda biraz daha yaygınlaştı galiba hükümet çevresine de. Genelde tarafları da bir araya getirip konuşmaya çalışıyorlar artık. Eskiden çok sormazlardı. Şimdi taraflar bir araya geliyor, taraflarla konuşuluyor. Gerçek neden, gerçek sonuç ne? Onun üzerine çalışılıyor. Daha verimli bir çalışma. Öbür türlü çünkü plastik sektörüne soru sormadan plastik hakkında bir karar verilirse havada asılı kalıyor. Sonra düzenlemelerle düzeltmeye çalışıyorlar. Bir sürü iş çıkıyor. Şimdi daha gördüğümüz kadarıyla daha böyle fikir alarak gidiliyor. Onu fark ediyoruz yani ben de bu süreçte yaptığım yayınlarda.